İstanbul Avcılar'da 4. kattan düşen Kübra Ece yaşamını yitirmişti. Bizim Köyün Kızları adlı yarışmayla şöhrete kavuşan Kübra Ece'nin vefatı sonrası aileden ilk açıklama geldi. Kübra Ece neden vefat etti haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. TRT1 ekranlarında yayınlanan Bizim Köyün Kızları adlı yarışmada ünlenen 29 yaşındaki Kübra Ece'nin ani vefatı konuşulmaya devam ediyor. Kübra Ece, henüz bilinmeyen bir şekilde Avcılar Gümüşpala mahallesindeki binanın 4. katından düştü. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Kübra Ece kurtarılamadı. Olay sırasında evde bulunan Mikail Ö, Hami A, Mehmet Emre Ş, Mahmut Emir Ş, Ayşe Ç, Muhammed Ali Ş ve Brezilya doğumlu Luizia Marina R., 100. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla gözaltına alındı. Emniyette alınan ilk ifadelerde şüpheliler, Kübra Ece'nin evde bulunan erkek arkadaşıyla tartıştıktan sonra atladığını iddia etti. Olayla ilgili konuşan Kübra Ece'nin kuzeni İbrahim Sunar, biz sadece çok yakın bir arkadaşının doğum gününe gittiğini biliyoruz. Doğum gününü kutluyorlar, eve geliyorlar. Daha sonra ne olduysa, telefon mu geldi haber mi geldi bilmiyorum, çıkıp olayın yaşandığı eve gidiyorlar. Ondan sonrasını biz de bilmiyoruz, dedi. Bu olayın peşini kesinlikle bırakmayacağız, diyen Sunar şöyle devam etti, olayın gerçekleştiği ev bir arkadaşlarına ait. Bizim kızımızın çok yakın bir arkadaşının erkek arkadaşının evi. Ama içeride ne oldu ne bitti biz de bilmiyoruz. Bize sabah 4:30 gibi haber geldi. Biz hep beraber koştuk gittik. Bunun mutlaka bir sorumlusu vardır. Ya biri itti ya da kendisi atladı. Atladıysa da neden atladı? Orada illaki bir konuşma oldu, bir şeyler geçti ki kızımız yaptıysa da bu duruma geldi. Orasını tabi adalet çözecek. Devletin bütün kadın cinayetlerinde olduğu gibi bu konuda da failleri bulacağına inanıyorum. Biz de o zaman işte yapacak bir şeyimiz yok, yasımızla oturacağız. Nişanlısı yok, öyle bir şey yok. Instagram fenomeni Habibe Durkaya, yaptığı paylaşımda, hayallerini kim soldurduysa yarınları yok olsun.
Rahat uyu mezarında, bu dünya onlara da kalmayacak kardeşim, paylaşımında bulundu. Genç kadının son Instagram paylaşımı ise yürek dağladı, gelişine yaşayın gitsin. Oscar Wilde de demiş ya, yaşamak çok nadir rastlanan bir şeydir, çoğu insan sadece var olur, ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik, gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.